Evet, bugün gençler merhaba. Kimyasal tepkimelerde hızı işleyeceğim. Kimyasal tepkimelerdeki hız birim zamanda derişimde meydana gelen değişme olarak ne yapar? Tanımlanır. Şimdi kimyasal tepkimelerde reaktiflerin miktarı azaldığı ve ürünlerin miktarı arttığı için de ben de derişimi ne yapıyorum? Derişimi reaktifler için tepkimeye girenlerin derişimi azaldığı için eksi olarak ve ürünlerin derişimi de zamanla arttığı için bunda ne yapıyorum yavrum? Artı ürünlerin derişimindeki değişim bölü zaman aralığı o şeklinde ne yaptım? İfade ettim. Gençler şunu lütfen unutmayın. Hız asla ve kat'a negatif değerlik alamaz. Her zaman pozitiftir. Şimdi amonyağın yanma tepkimesini vermişim. Buradaki maddelerin hızları arasındaki ilişkiyi yazacağım. İki değişik şekilde yazacağım. Birisini normal hız cinsinden yazacağım. Diğer bir tanesi de arkadaşlar derişime bağlı olarak yazacağım. Şimdi gençler burada benim bu tepkimemde amonyak ve O2 azaldığı için zamanla bunların derişimi azalacak. NO ve H2O'nun derişimi de zamanla ne yapacak yavrum? Artacak. Hemen öyleyse yazalım. Amonyak için aldığım zaman amonyağın derişimindeki değişim, çünkü amonyak azaldığı için eksiyle belirttim. Amonyağın derişimindeki değişim bölü ne olacak? Zaman aralığı. Hız tepkimenin katsayısıyla orantılı olduğu için 4 çarpı delta T eşittir. Ne yapalım? Oksijenin arasındaki ilişkiyi yazalım öyleyse. Oksijenin derişimi de azaldığı için eksi oksijenin derişimindeki değişim bölü katsayısı 5 olduğu için ne yapıyorum? 5 delta T şeklinde yazdım. Başka ne yapalım? Mesela ki O2 ile azot monoksit arasındaki hızı yazalım. O2 azaldığı için eksi arkadaşlar O2'nin derişimindeki değişim bölü katsayısı 5 olduğu için 5 delta T eşittir ne olacak arkadaşlar? Azot monoksit arttığı için artı olarak yazıyorum. Artı azot monoksitin derişimindeki değişim bölü katsayısı 4 olduğu için 4 çarpı delta T şeklinde ne yaptım? Yazdım. Aynı şekilde ürünler arasında bir ilişki yazalım. Nasıl yazacaksın ukala kimyacı? Şöyle yazıyorum gençler. Artı azot monoksitin derişimindeki değişim bölü katsayısı 4 olduğu için artık bunu öğrendik. 4 delta T eşittir. Su arkadaşlar gaz olmak zorunda. Su saf olamaz. Sıvı olamaz. Niye? Çünkü derişimi değişmez. Su gaz halde. Öyleyse geliyorum burada artı suyun derişimindeki değişim bölü ne olacak? Artı 6 delta T diye yazdım. Bunların birincisi demek ki arkadaşlar derişime bağlı olarak yazdığım eşitlik. Diğer bir tanesi de direkt hız arasındaki ilişkiyi yazacağım. UKALA kimyacı adam gibi yaz. Adam Umut. Oğlum Onur dinle sen de. Şimdi Onur ne yapacağım? Şunu yapacağım yavrum. Dedim ki tepkime hızı katsayıyla orantılı olduğu için öyleyse amonyak hızı bölü ne olacak? Katsayısı 4 olduğu için 4 eşittir. Mesela ne yazalım? Su ile ikisi arasındaki ilişkiyi yazdığım zaman suyun hızı bölü katsayısı kaç arkadaşlar? 6 oldu. Katsayısı çünkü 6 olduğu için bunu da 6 olarak yazmış oldum. Çok ince bir nüans vereceğim yavrularım. Eğer bu tepkimede bütün maddelerin hızları arasındaki ilişkiyi sorsaydı ukalaca ukala hoca kanunuyla yapıyorsunuz arkadaşlar. Ne yapacaksın hoca? Aynen payda eşitler gibi eşitliyorum yavrularım. 4, 5, 4, 6. Öyleyse burada payda eşitlediğim zaman 60'ta payda eşitliyorum. Dolayısıyla bunu 15 ile, bunu 12 ile, bunu 15 ile, bunu neyle çarptım Aslı? 10 ile çarptım Aslı. Öyleyse ne oluyor? 15 çarpı R amonyak eşittir. Ne olacak arkadaşlar? O2 12 ile çarptım. 12 R O2. O da eşittir 15 R azot monoksit. O da eşittir 10 R H2O şeklinde yazdım. Demek ki size böyle uyuz bir sual sorulduğunda ne yapıyorum? Aynen payda eşitler gibi eşitliyorum ve katsayılarımda nedir yavrum benim? Hızlarım arasındaki ilişkiyi göstermiş olur. Şimdi ne yapıyorum? Bir soruyla videomuza devam edelim.
Geçiyorum hocam.
Evet, geçelim yavrum. Şimdi sorumuzda sen geç aşağı doğru. İndin aşağı, evet.
Yeni soru değil mi?
Evet, bu yeni bir soru. Bu önceki sene AYT'de buna benzer bir soru geldi. Şimdi ne yapıyorum gençler? Hangileri doğrudur demiş. Hemen geliyorum. H2'nin derişimindeki değişim bölü 8 delta T. H2'nin derişimi azalmadı mı Eren? Azaldı değil mi yavrum? Katsayısı 8 olduğu için delta T azaldığı için de ne yapıyorum yavrum? Eksi yazıyorum. Eşittir. Kükürtün derişimindeki değişim bölü. Bunun katsayısı 1 olduğu için gençler ne yapıyorum buraya? 1 diye yazdım. Bu birincisi doğru gençler. Devam ediyorum. İkinci eşitliğim O2'nin derişimindeki değişim bölü 4 delta T azaldığı için eksi yazıyorum, eşittir. Artı H2O'nun derişimindeki değişim bölü 8 delta T. Arkadaşlar lütfen katsayıları unutmayalım. Bu da doğru oldu mu? Oldu.
Arkadaşlar hız katsayı ile orantılıdır. Dikkat et lütfen. Hemen buraya geliyorum arkadaşlar. Bu tepkimeye baktığım zaman O2 ile neyi sormuş? Suyun hızlar arasındaki ilişkiyi sormuş. Yavrularım benim. Suyun katsayısı O2'nin katsayısının 2 katı olduğu için suyun oluşum hızı O2'nin harcanma hızının 2 katıdır. Burada eksi ve artı diye yazmıyorum. Demek ki suyun hızı arkadaşlar O2'nin hızının 2 katına eşit. Cevap ne oldu? Cevap hepsi oldu. Edirne. Evet, AYT'de çıkan bir soruydu, benzer bir soru. Çok güzel bir soru. Devam edelim arkadaşlar. Gaz fazında gerçekleşen bir tepkimeye ait derişimlere bağlı olarak neyini sormuş? Tepkime denklemini soruyor. Önce hız bağıntısı vermiş. Şimdi yavrularım biraz önce de söyledim. Hız katsayıyla orantılı olduğu için. Hemen geliyorum. A'nın katsayısı 3, B'nin katsayısı 2, C'nin katsayısı 4'müş. Ama hoca kim reaktif, kim ürün? Gençler, derişiminin başında eksi olan azaldığı için eksi diyorum. Ürün arttığı için de ona artı diyorum. Dolayısıyla burada A ve B reaktif, C ise ürün. Katsayısına geldiğim zaman 3A artı 2B eşittir yani 4C. Cevap ne oldu? Bursa oldu. Evet, 3A artı 2B eşittir 4C diye ne yaptım? Sorumu çözdüm. Siliyorum şimdi. Devam edelim. Diğer sorumuza geçelim. Eren. Evet. Hemen geliyorum. Çok güzel bir soru daha var. Bu da AYT'ye benzer, AYT sorusu benzer bir soru. Buna göre tepkimenin H2'ye göre ortalama hızını sormuş. Gençler, amonyağın derişimi 5 dakikada 0,16'dan 0,40'a ne olmuş? Çıkmıştır. Hemen şuraya geliyorum arkadaşlar. Hiçbir şey yapmadan amonyağın derişimindeki değişim, hemen şöyle yazdım. Delta amonyağın derişimindeki değişim eşit ne olacak gençler? 0,16 0,40. Hiç burada eksiği artıyı kullanmıyorum. Yani değişim ne oldu? 0,40 eksi 0,16'da ne oldu? 0,24 molar oldu. Şimdi ne yapıyorum? Hızına geliyorum. Yani amonyağın hızı R amonyak eşittir. Neyi sormuş adam bana sorarken mol bölü litre cinsinden sorduğu için, öyleyse mol bölü litre saniye cinsinden sorduğu için ne yapacağım? Zamanı 5 dakikayı saniyeye çevireceğim. Derişimdeki değişim ne oldu arkadaşlar? 0,24, onu 24 çarpı 10 üzeri eksi 2 aldım.
Bölü arkadaşlar ne kadar süre geçmiş? 5 dakika, yani 300 saniye geçmiş. Çarpı ben bunu 300 saniye 3 çarpı 10 üzeri 2 yazdım. Burada ne yapar arkadaşlar? 8 çarpı 10 üzeri eksi 4 mol bölü litre saniye yaptı. Amonyak demek ki arkadaşlar hızı neymiş yavrum? 8 çarpı 10 üzeri eksi 4 oldu mu? Oldu. Ne soruyor adam bana? H2'nin H2'ye göre ortalama hızını. Arkadaşlar hemen geliyorum. Katsayı orantılı olduğu için yani bunun hızı 2 ise bununki 3 değil mi? 3. Öyleyse amonyak hızı 8 çarpı 10 üzeri eksi 4 ise yani bu bunun 1,5 katıysa bunun 1,5 katı ne yapar yavrularım? 12 çarpı 10 üzeri eksi 4, 12 çarpı 10 üzeri eksi 4 yaptı. Burada ne yapıyorum? 1,2 çarpı 10 üzeri 3 diye ne yaptım yazdım. Tekrar söylüyorum. Amonyağın harcanma ya da oluşma hızını buldum. Daha sonra katsayıyla orantılı olduğu için de ne yapıyorum? Hidrojenin hızını bulmuş oldum. Cevap ne oldu arkadaşlar? 1,2 çarpı 10 üzeri eksi 3. Evet, devam edelim şimdi. Başlangıç hızı ortalama hız. Yani bir tepkimenin 3 değişik hızı vardır. Ben bunları hemen burada size veriyorum arkadaşlar. Bir tepkimenin başlangıç hızı T eşittir 0 anındaki arkadaşlar. T eşittir 0 anındaki T'nin eğimi neyi verir? Başlangıç hızı verir. Öyleyse buradaki V başlangıç eşittir arkadaşlar. Ne olacak? T'nin eğimi karşı bölü komşu değil mi? Yani 3,6 bölü 6 geçtiği için ne yapacak o da? 0,6 mol bölü litre saniye oldu. Şimdi devam ediyorum. Bir de anlık hızım var benim arkadaşlar. Yani herhangi bir zaman anındaki hızı bulurken de o zaman anına ne yapıyorum? T çiziyorum arkadaşlar. Mesela ki şurada T eşittir 5. saniyedeki hızı bulurken ne yapıyorum? Bu zaman aralığına ne yaptım? T çizdim. T'nin eğimi için. Öyleyse hız yani T eşittir 5. saniyedeki hız V eşittir ne olacak? Karşı bölü yani 3 bölü ne oldu arkadaşlar? Ne kadar zaman geçmiş? 15 geçmiş. Burada ne olur bu? 0,2 mol bölü litre saniye yaptı. Demek ki T eşittir 5. saniye anındaki hızı bulurken T çizdim. T'nin eğimi bana ne yaptı? Hızı verdi. Diğer bir tane hızımız da arkadaşlar nedir? Diğer bir hızımız da ortalama hız. Ortalama hız mesela şöyle yapalım. 4. ve 8. saniye arasındaki V ortalama hızı aldığım zaman arkadaşlar. 4. saniyedeki derişimim neymiş benim? 0,2 molar. 8. saniyede neymiş arkadaşlar? 0,1 değil mi? Yanlış yapmayalım. Evet.
4. saniyede 0,2, 8. saniyede 0,1 olduğu için ne olacak burada? Öyleyse 0,4 eksi yani 0,2 eksi 0,1 bölü ne olacak arkadaşlar? 4 ile 8 kaç saniye geçmiş? 4 saniye geçmiş. Yani 0,1 bölü 4, 0,1 bölü 4 mol bölü litre saniye olarak bulmuş olurum. Evet. Demek ki başlangıç hızı, anlık hızı ve ortalama hızı bu şekilde yazıyorum. Hemen soruyla devam edelim arkadaşlar. Bir tane derişim zaman grafiği çizilmiş. Onunla ilgili tepkimenin 20. saniyedeki hızını sormuş. Hemen bakalım mı grafiğe gençler? Baktığımız zaman ne olacak arkadaşlar? T eşittir 20. saniyedeki hemen teğetin eğimi. Şurası değil mi arkadaşlar? Şurası. Yani nedir burası? Benim derişimim ne arkadaşlar? Yani tanjant alfa anlık hız olduğu için, yani 20. saniyedeki hız olduğu için 4,8 eksi 0 bölü 40 saniye geçmiş değil mi? 40'a böldüğüm zaman ne olacak arkadaşlar burada? 0,4 bölü 12 olmaz mı arkadaşlar? 0,012 ya da 0,12 mol bölü litre saniye olarak ne yapıyorum? Buluyorum. 0,12 olarak bulmuş oldum. Teğetin eğimi arkadaşlar. Sakın ha 20. saniye dediği için 20'yi almıyorsunuz. Teğetin eğimini alıyorsunuz. Devam edelim arkadaşlar. Şimdi çoğuca bilinmesi gereken önemli bir yerde arkadaşlar çarpışma teorisi. Kimyasal tepkimelerin oluşabilmesi için mutlak surette taneciklerin çarpışması lazım. Nasıl çarpışacak? Uygun doğrultuda ve yeterli bir enerjiyle çarpışması lazım. Yoksa tepkime olmaz arkadaşlar. Şimdi hemen grafik üzerinde ne yapalım? Biraz inelim aşağıya. Birazcık inelim yavrum. Şimdi geliyorum arkadaşlar. Girenlerin tepeye ulaşması için bir sahip olması gereken bir enerji var. Ben buna ne diyorum? İleri aktifleşme enerjisi diyorum arkadaşlar. İleri aktifleşme enerjisi ne olacak yavrum? 70 eksi 40'tan 30 olmaz mı? 30 oldu şurada. Öbür taraftan aynı zamanda eğer ben bu tepkimeyi ters çevirirsem yani şu ürünlerin tekrar ne olması lazım? Tepeye çıkması lazım. Bu aradaki tepkimedeki şu aradaki farka ne diyorum? Geri tepkimenin aktifleşme enerjisi diyorum. Aradaki fark 70 eksi 15'ten onu da ne yapıyorum? 55 diye bulmuş oldum. Burada en çok sorunun geldiği yer şu arkadaşlar. Aktifleşmiş kompleks. İkinci grafiği incelemeye gerek yok. Aktifleşmiş kompleks oluşabilmesi için arkadaşlar taneciklerin mutlak surette uygun doğrultuda ve yeterli enerjiyle çarpışması gerekir.
Aktifleşmiş kompleks oluşturan tanecik ürüne dönüşebilir. Bu tepede durmak çok zor olduğu için arkadaşlar, bu tepede durmak çok zor olduğu için aktifleşmiş kompleksin enerjisi en yüksek ve kararsız ve kısa ömürlü bu ürüne de dönüşebilir. Girene de ne yapabilir? Dönüşebilir. Bununla ilgili hemen devam edelim. Devam edelim. Sorumu çözeceğim bununla ilgili. Evet, aktifleşme enerjisi arkadaşlar sadece katalizörle değişir. Başka hiçbir şeyle kesinlikle değişmez. Geçelim sorumuza. Evet, bir tane tepkimem var benim burada. Bu tepkime ile ilgili az daha tepkimeyi göreyim yeter şıkları. Evet, hangileri yanlıştır demiş. İleri tepkimenin aktifleşme enerjisi 36. Arkadaşlar zaten şurası neydi? Reaktifleri tepeye çıkarmak için gerekli enerji. Bazen burası da çizilebiliyor. Demek ki ne oldu? İleri aktifleşme enerjisi 36 oldu mu? Oldu. Geri tepkimenin tepkime ısısı. Arkadaşlar burada bu tepkime egzotermik bir tepkime olduğu için delta H ileri yöndeki tepkime ne olacak arkadaşlar? Eksi 28 olmaz mı? Olur. Sen eğer bu ileri tepkime için şöyle yazalım. Eğer sen bu tepkimeyi çevirirsen ne olacak arkadaşlar? Delta H geri artı 28 kalori olacak. Egzotermik tepkimeler arkadaşlar başlatıldıktan sonra kendiliğinden gerçekleşir. Doğrudur arkadaşlar. Tepkimeyi ne yapmış? Ters çevirmiş arkadaşlar. Tepkimeyi ters çevirmiş ve ne olmuş yavrularım? Tepkimeler ters çevrilirse ileri aktifleşme enerjisi geri aktifleşme enerjisi olacak. Geri aktifleşme enerjisi de ne olacak? İleri aktifleşme enerjisi olacak. Şimdi biraz bir geri gidelim. Tepkimeyi bir göreyim ne olduğunu. Kimden ne oluşmuş. Az bir geri. Burada X, Y3 üründeydi, ne yapmış? Reaktif almış. Ters çevirmiş. İnelim şimdi aşağı soruma. Evet. Bu tepkimenin neyini sormuş? Geri aktifleşme enerjisi. Yani bu tepkimenin geri aktifleşme enerjisi öbür tepkimenin ileri aktifleşme enerjisi olmaz mı? Yani bunun normalde kaç olması lazım? 36 olması lazımken 64 demiş. Bu yanlış oldu. Hemen yüksek sıcaklıkta ürünler kararsız. Arkadaşlar yüksek sıcaklıkta yüksek enerjili kararlı, düşük sıcaklıkta düşük enerjili kararlıydı. Dolayısıyla yüksek sıcaklıkta ürünler arkadaşlar nedir? Kararsızdır. Bu da doğru. Zaten şu doğru, şu doğru demiştik. Cevap Denizli oldu. Devam edelim mi? Bir tane daha sorum var. Bu soruyla dersimizi bitirmiş olacağız gençler.
Bir tane tepkime vermiş. Diyor ki bu tepkimede potansiyel enerji tepkime koordinatı grafiğinde geri tepkimenin aktifleşme enerjisini ne yapmış bana sormuş. Geri tepkimenin aktifleşme enerjisi arkadaşlar ne olacaktır? Şurası değil mi? Aktifleşme, geri tepkimenin aktifleşme enerjisinin sayısal değeri. EAG'yi sormuş arkadaşlar. Şu tepeye kadar gelmeyecek miyim ben? Bu tepeye kadar gelmeyecek miyim arkadaşlar? Evet. Y artı Z olmaz mı? Geri tepkimenin aktifleşme enerjisi, geri aktifleşme enerjisi Y artı Z olur. Evet gençler, bugün kimyasal tepkimelerdeki hıza başlamış olduk. UKALA KİMYACI M. Hoca izlemeye takip edin. Kimyada hiçbir sorunuz kalmasın. Görüşmek üzere. Kendinize iyi davranın.